Tenceremin içerisine bir litre süt aldım. Üzerine nişasta, un, kakao, şeker ve yumurtanın sarısını ekleyip güzelce karıştırıyorum. Topak falan kalmayacak şekilde. Daha sonra ocağın üstüne alıp koyulaşıncaya kadar, yani fokurdayıncaya kadar devamlı karıştırıyorsunuz. Kaynayıp koyulaşmaya başladıktan sonra ocaktan alıp hemen böyle içerisine çikolatasını ve tereyağını ekliyorsunuz. İyice karıştırıyorsunuz. Daha sonra hazırlamış olduğum yarım su bardağı buzlu suyu ekleyip güzelce çırpıyorsunuz. Önceden hazırlamış olduğum kuplarımın içerisine de böyle hazır kek kullanacağım ben. Küçük küçük doğradığım hazır kakaolu kekleri ekleyip üzerine supanglemi döküyorum. Eğer kekiniz yoksa bisküvi de kullanabilirsiniz. Ve supanglemi döktükten sonra son olarak fıstık ve kek parçalarıyla süslüyorum. Supanglemi tamamlıyorum. Şu an görüyorsunuz daha bir beş dakikası oldu. Yani iyice